Aa, neden ağlattın onu mu Hafsa? Ama sarılmak istemiyor. Hafsa ne istiyorsun Muaz'dan? Sarılmak istemiyor, oyun oynamak istiyor. Bak, aa çok yanlış. Hafsa hayır, çok yanlış. Onları Muaz oynamak için kendisi getirmişti. Al Muaz. Hadi koy tekrar. Hadi al. Hadi koy. Hadi oyna bakayım. Aferin bir tanem. Hadi oyna bakayım. Bakayım nasıl oyunlar oynuyormuş Muaz? Biberon oyunu mu oynamak istiyor? Otopark oyunu oynamak istemiyor. Bak bak ne kadar da üzüldü. Burnu akıyor ağlamaktan, üzülmekten. Gördün mü? Muaz. Muaz hadi biberonunu koy otoparka.
Ama ne dedim?
<laughs> Evet, o senin bebeğin. O senin bir tanecik minik kardeşin. Hadi Muaz.
Ben derdim.
Aa, ne geldi aklına? Ne geldi aklına? Aa, senin ayıcıklarının dolabı şurası mıydı? Buraya mı yerleştirdin sen tüm ayıcıklarını? Ayıcık oy- oyuncaklarını buraya mı yerleştirmişsin Hafsa? Hop, iki tane Niloya. Bir Niloya, iki Niloya. Bir tane pembe ayıcık. Bir tane civciv. Ondan sonra bir tane kahverengi ayıcık. Bir tane battaniye. Bir tane daha battaniye. Bir tane de ağlayan bebek. Ve bir de Pepe. Pepe, Pepe. Aa, bu da biberon çantası. Biberonların çantası. Ah, bir de hamur merdanesi varmış. E ne yapacağız şimdi biz bu oyuncaklarla? Bir tane daha battaniye. Ne yapacağız? Hafsa neden? Aa, dikkat et bebeğimize. Hafsa neden dağıttın? Aa, bir de Barbie'miz eksikti. E şimdi ne yapacağız? Aklına gelen bu muydu? Dağıtmak mıydı sadece? Gerçekten mi? Aa, ne geldi aklına bakayım? Ne geldi aklına? Gel bize de söyle. Gel bize de anlat. Ne geldi aklına? Gel anlat. Bak bak Muaz'ı görüyor musun? Ne güzel besliyor oyuncaklarını. Muaz civciv acıktı mı? Hadi civcive süt ver. Muaz civcive süt ver bakayım.
Baba baba baba.
Cik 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 cik.
Baba baba baba. Ba.
Baba baba baba.
Hadi sütünü de içir.
Ba.
Evet.
Baba.
Gördün mü ne kadar güzel besliyor onu? Gördün mü Hafsa?
Ne mama?
Bak bak besliyor onu, seviyor.
Evet.
Bak onu seviyor, besliyor. Onu büyütüyor, seviyor. Gördün mü?
Bu ne?
Şimdi ona bir tane de araç versin.
Anne bu ne?
Ne o?
Nana.
Hadi bakalım şimdi bu odayı toplama zamanı. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Baba.
Biz de odamızı toplayacağız.